Evet, yapıştıralım yağ gibi kayısı.
Bıktım bu kiracılıktan. Canıma tak etti ya.
Hepimiz bıktık kardeş.
Keşke imkan olsa da kira öder gibi ev sahibi olsak ya.
Beyler boşuna hayal kurmayın. O iş zor.
Zaten hiçbir yerde bu mahalledeki huzuru bulamayız ki.
Gün gelecek TOKİ, kira öder gibi satın alabileceğin 1 milyon ev yapacak. Bugün sahip olduğumuz değerler, komşuluk, yardımlaşma, dayanışma hepsi o mahallelerde devam edecek.
Tıpkı bu çınar ağacının gövdesine sarılmış yapraklar gibi bir ve beraberiz.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Toplu Konut İdaresi Başkanlığı olarak son 2 yılda 88 bin ailemizi sıcak yuvalarına kavuşturduk. Önceliğimiz değerlerimiz.
Sayın Noterim ve canlı yayınlarımızda bizleri izleyen çok kıymetli Trabzonlu hemşehrilerimiz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan himayelerinde Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın koordinasyonunda Toplu Konut İdaresi Başkanlığı tarafından yapımı gerçekleştirilen Trabzon Ortahisar Balıkali 3 adet iş yeri hak sahibi belirleme kura çekişine hoş geldiniz. Kura çekişlerimiz Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi sosyal medya hesaplarından canlı olarak yayınlanmaktadır. Çekilişimize geçmeden önce kura hakkında size kısa bilgiler vermek istiyorum. 3 iş yeri için toplam başvuru sayımız 9 adet. Kalan başvurular arasından 3 adet yedek belirlenecektir. Kalan kura çekişlerimiz Ankara 15 İl Noterli denetiminde yapılmaktadır. Çekiliş sonuçları noter onayından sonra Toplu Konut İdaresi Başkanlığımızın resmi internet sayfası www.toki.gov.tr adresinden akşam saatlerinde ilan edilecektir. Kura çekişlerinin şimdiden tüm Trabzonlu hemşehrilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Kura çekişimize yayınımıza devam ediyoruz. İlk olarak iş yeri belirleniyor. Balıkçı Hali Zemin Kat 17 numaralı iş yeri. Hak sahibini belirliyoruz. Ali Filiz, hayırlı uğurlu olsun. İkinci kuramız çekiliyor. Yine önce iş yerini belirliyoruz. Balıkçı Hali Zemin Kat 9 numaralı iş yeri.
Hak sahibi belirleniyor. Resul Söğüt, hayırlı uğurlu olsun. Ve son iş yeri için kuramız çekiliyor. Öncelikle yine iş yeri belirleniyor. Balıkçı Hali Zemin Kat 8 numaralı iş yeri. Hak sahibini belirliyoruz. Ali Kahvecioğlu hayırlı uğurlu olsun. Kalan başvurulardan Ankara 15 noterimiz 3 adet yedek belirlemek adına çekilimse devam ediyor. Birinci yedeğimiz Aydın Aktaş. İkinci yedeğimiz Berat Berk Boz. Üçüncü ve son yedeğimiz belirleniyor. Erol Söğüt. Hayırlı uğurlu olsun. Evet kıymetli Trabzonlu hemşerilerimiz, iş yerlerimizin kura çekişini tamamladık. Kura çekişlerinin tüm Trabzonlu hemşerilerimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyor. Sağlıklı günler diliyoruz.